İTO'nun başkanı kendisi öyle uygun görmüş de bir ay sonra yapılsın diye herhangi bir engel yok. Halbuki müracaat ettiği tarihten on beş gün içinde eğer bakanlıktan dönmezse kendisinin tarifeyi yapması yetkisi var. Ama bu illa bakanlığı bekleyeyim diye bu şeyi, toplantıyı atlattı, gündemi atlattı. Bir dahaki gündemde bir ay sonra herhalde yapacağını düşünüyoruz.
Evet.
Herhangi bir engel yok.
Bu anlamda İstanbul fırıncısı mağdur edilmiş olmuyor mu? Çünkü uzun zamandır fiyat alamıyor.
E, tabii zaten zaten İstanbul fırıncısı mağdur edildi. Yıllardır biz, ben başkan vekilliği yaptım. Ee, biz her zaman Türkiye'ye önce olmuşuzdur. Önce İstanbul, sonra Türkiye alırdık fiyatı. Ama maalesef bu dönemde de Türkiye alıyor, sonra İstanbul alıyor. Halbuki İstanbul'da yani e, kira fiyatları da yüksek, geçim fiyatı yüksek, İstanbul'da maliyet yüksek. İstanbul öncülük yapması lazım ama bu dönemde yapılmadı işte. Nasıl yapılmadı, niye yapılmadı? Onu da tabii o da başkanına sormak lazım. Niye böyle yaptınız diye.
Evet, bu anlamda size onu da soracağım. Çünkü siz e, İstanbul Fırıncı Odası Başkanlığı'nın kıl payı kaçırmış birisi olarak e, siz başkan seçilseydiniz bu süreci nasıl yönetirdiniz?
Evet, bir oyla kaçırdım. Yani ben başkan seçilseydim tabii üst birliklerimden, birlik başkanımdan, federasyon başkanımdan, üst kurumlarımdan daha iyi geçinir. Bu fiyatları önce nasıl alıyorsak şimdi öyle bir an önce alırdık. Türkiye'ye önce olurduk. Biz öyle yapardık. E bu şimdi e, birlik başkanından iyi geçinmez, federasyon başkanından iyi geçinmez. Dolayısıyla üst kurumlarla iyi geçinmez. Muhalefet olsun, iktidar olsun, gelen herkes ama herkes ekmekle siyaset yapmaya bakıyor. Bunu yüz kırk lira, yüz elli lira bandında un giderken evet. Ben kalkıp şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir liraya ekmek satıyor. Vallahi zararına veriyor. Ben kendisi gittik, bu bir liraya çıkması için mücadele ettik ve bundan sorumlu olan Murat Yazıcı diye bir yöneticinin yanına yönlendirdiler. Ona gittik. O kendisi hesapladı. Bir yirmi beş kuruşa mal ediyoruz. bir liraya satıyoruz.
Evet.
Yani şimdi burada kimin parasını kime satıyorsun? Bu halkın parasını getiriyorsun, halka yalandan peşkeş çekiyorsun, siyasi rant sağlıyorsun. Başka bir izah tarzı var mı burada?
Doğru.
İstanbul fırıncısına, Türkiye fırıncısına birlik olacağız. Fırıncının fırıncıdan başka dostu yoktur.
Hı hı.
Ee, bu yayın kurumlarına da çok değer vereceğiz. Çünkü bizim sesimizdir, bizim kulağımızdır, bizim gözümüzdür. Biz sizlere değer vereceğiz. Siz de bizim sesimizi duyurasınız. Size de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Siyasi baskıdan başka hiçbir şey düşünemeyiz buna. Şimdi benim meslektaşlarım çok zor durumda. Gecesiyle, gündüzüyle, işçisiyle, işvereniyle, gece gündüz bu topluma sabah akşam demeden günün yirmi dört saatinde hizmet veren bir kuruluştur. Şimdi her şey serbest ekonomi, herkes istediği fiyatı uyguluyor. Fırıncıya dediği zaman dur deniliyor. Yani ben siyasilerime sesleniyorum. Ekmeğin üstünden elinizi çekin. Ekmeğin üstünden siyaset yapmayı bırakın. Eğer ekmeğe zam yaptırmamayı düşünüyorsanız tutun ofis tahsisleri yönet çıkartın. Yani aradaki aracıyı kaldırın. E devlet yapıyor zamını. Uncu yapıyor zamını. Yıllık buğday taban fiyatı açıklaması olur. Asgari ücret açıklaması olur. Fırıncı fiyat istemeye kalktığı zaman hele bir dur bir hesap yapalım. Hangi hesabı yapıyorsunuz bana söyler misiniz? Kaç ay sonra bu onayı çıkartıyorsunuz? En az üç ay dört ay. Sene geçiyor arada. Gelen zamanında uygulayamadığı zaman fırın sektörü otomatikmen zarardır bu. Ve odalarıma sesleniyorum. Ne olur sesimizi duyurun. Bireysel ses duyurma hakkımız yok bizim. Ama biz sizleri büyüklerimiz olaraktan, temsilci olaraktan seçiyoruz. Bir taraf ticaret odası, bir taraf fırıncılar odası olmaz. Fırıncı ise fırıncılar odasında çıkacak. Fırıncılar odası fırıncının hak ve hukuklarını koruması için gereken hakları koyacak masaya, devletimiz de verecek.
Yani fırın ekmeğin zamını belirleyecek insanlar onlardır. Fırın sahipleridir. Gerçekte de bu ekmeğin fiyatının belirlenmesine bu insanlara sorulması lazım. Öyle değil mi? Senin mantıkla bu değil mi? Yani ticaret odasında çalışan bir adam fırıncının, her fırıncının kirasını biliyor mu? Unu vadeli mi alıyor, peşin mi alıyor biliyor mu? İşçisine, sigortasına, elektriğe kaç para zam geldiğini biliyor mu? Geçen sene bu zamanda biz dört bin, üç bin yedi yüz elli, dört bin en fazla baba elektrik ödüyorduk. Yazın bütün dolaplar çalışıyordu. Şu anda kış olmasına rağmen bak faturamı dokuz bin üç yüz lira ödüyoruz. Yani bu bunlar göz önünde alınmıyor. Ve herkes zannediyor ki fırınlar e, çalıştıran insanların kendisi kirası yok, o su yok, bu su yok. Sadece ekmek üretiyorlar. E, sadece ekmek üreten hiçbir fırıncı ayakta duramaz. En yüksek, en maliyetli ekmek İstanbul'da. Bunu yani her şekilde şey var, kiradan tut, stopajından tut, nakliyesinden tut, un fiyatlarından tut. Bugün Ankara'da daha ucuzun, İstanbul'da daha pahalı. Tekirdağ'dan gelen un Ankara'da daha ucuz, İstanbul'da daha pahalı.
Fırını, fırıncıyı biliyorlar, fazla para kazanıyorlar. Halbuki fırının zararları çok, gideri fazla, zararı çok. Şimdiye kadar yapılan ekmek ürünlerine zam olayı, buğdaya zam, her şeye zam, fırında, fırına ekmek, ekmeğe zam yok. Bunu da biz üretiliyoruz. İşçisi var, suyu var, hamuru var, onu var, buyu var. Maliyetler yükseldi. Eskisi gibi değil. Yani bir an önce bu fiyatın onaylanmasını devletimizden rica ediyoruz yani, bekliyoruz.